Merhaba, Mine Şeniz Yılmaz ben. Akademi Dünyası Eğitim ve Belgelendirme Kuruluşu'nun kendi prensipleri ve deneyimlerine dayanarak hazırlamış olduğu satış, müşteri ilişkileri, eğitim temelinin nasıl olması gerektiği ile ilgili bir eğitim bilgilendirme programı hazırlamış bulunmaktayız. Ve bu eğitim programında sizlerle ilk modül olarak satış personelinde olması gereken özellikler, satışın nasıl olması gerektiği ve temel satış becerileri eğitimi üzerinde duracağız. Öncelikle temel satış becerilerini anlayabilmemiz için bir satış personelinde olmazsa olmaz ne gibi özelliklerin, ne gibi kişisel özelliklerin olması gerektiği konusu üzerinde duracağız. Başarılı bir satış personeli iletişim becerilerini etkili şekilde kullanılarak müşterilere sağlıklı ve güçlü ilişkiler kurabilen bir kişidir. Dolayısıyla bu noktada ne gibi özelliklerin olması gerektiğini birlikte inceliyor olalım. Bu özellikler empati, dinleme becerisi, özgüven, iletişim becerileri, iletişim tarzını uyarlama, ikna kabiliyeti, net ve açık ifade edebiliyor olma, soru sorma yeteneği, iletişim kanallarını kullanabilme yeteneği, çözüm odaklılık, güvenilirlik ve şeffaflık, takım çalışması, organizasyon ve planlama yapabilme yeteneği, müşteriyle iletişim kurabilme ve iletişim takibi yapabilme yeteneği, problem çözme yeteneği, hızlı öğrenme ve adaptasyon yeteneği, motivasyon ve iş ahlakı, müşteri odaklılık, güçlü analitik düşünme yeteneği ve güçlü bir hafıza gibi kavramlara eğitim danışmanlarımızın ya da satış personelinin sahip olması gerekir. Bunların başında ilk madde olarak empati karşımıza çıkar. Empati nedir diye bakacak olursak sözlük tanımında karşıdaki kişinin yerine kendini koyabilme becerisi olarak tanımlanır. Dolayısıyla empati bizim gibi satışla ilgili işler yapan bütün sektörlerde müşterilerin ihtiyacını anlamak ve hissetmek için empati göstermek, yani onun yerine kendini koyabilmek anlamında kullanılır. Müşterinin duygusal durumlarını anlamak bu açıdan müşteriyle aramızdaki güveni arttırabilmek açısından önemlidir. Yani karşınıza bir müşteri geldiği zaman onun yerine kendinizi koyarak aldığınız doneler sonucunda kendisine hangi eğitimi vermenin daha doğru olacağını, hangi eğitim programının bu müşteriye daha doğru ve verilebilir olacağını, hangi belgelendirme sisteminin bu müşteri için uygun olacağını çok rahat bir şekilde anlayabiliyor olmanız gerekir. Empati, satış danışmanlarında gelişebilecek bir yöntemdir. Ama mutlaka ve mutlaka temelde empati yeteneğine sahip olunması önemli, dikkat edilmesi gereken unsurlardan birisidir.
İkinci önemli madde, bir satış danışmanında olması gereken ikinci önemli madde dinleme becerisidir. Dinleme becerisi mutlaka ve mutlaka satış danışmanının müşteriyle satış süreci boyunca müşterinin söylediklerine dikkatlice kulak vermesi, onların gerçek ihtiyaçlarını anlamak için kritikler yapması ve müşteriyi aktif bir şekilde dinleme becerisine sahip olmasıdır. Tabii ki çok iyi biliyoruz ki birisini dinleyebilmek için öncelikle ona sorular sormak ve bu sorular karşılığında gelen cevaplara geri bildirimlerde bulunmak gerekir. Bizim kurumsal olarak en önem verdiğimiz şeylerden birisi de satış danışmanlarımızın müşterileriyle yapmış oldukları görüşmeler esnasında mutlaka müşterilerine ilişkin dipnotları bir not defterine ya da ajantalarına not almalarıdır. Geri döndükleri zaman ya da müşteri takibi sırasında o müşteriyi aradıklarında müşteriyle ilgili bilgileri hatırlamaları ve müşteriyle ikinci görüşmelerini bu şekilde yapmaları gerekir. Eğer bir satış danışmanı satış sürecinde hiç durmadan, susmadan satmak istediği ürünü müşteriye anlatırsa çok büyük ihtimalle satış kapamada ciddi sorunlar yaşayacaktır. Çünkü satış danışmanı kendi satmak istediği ürünü müşteriye anlatmış olacak, ancak müşterinin ihtiyaçlarını ve müşterinin isteklerini dinlemediği için satış gerçekleşemeyecektir. Üçüncü önemli adım gene satış danışmanlarında olması gereken, hatta belki de en önemli olması gereken adım özgüvendir. Özgüven müşterilere güven veren bir kavramdır. Ancak özellik, bu özellik aşırıya kaçmamalı ve mütevazi olunmalıdır. Yani satış danışmanı asla karşısındaki kişiyi böyle kendisinden daha aşağıda görür bir pozisyonda olmamalı. Karşısındaki müşteriye böyle bir şey hissettirmemeli. Ama satıyor olduğu ürünün ne olduğunu tam olarak bilmeli, sorulara doğru cevaplar verebilmeli ve kendisinde oluşan özgüveni mütevazi bir şekilde karşı tarafa rahatlıkla geçirebilmelidir. Başka bir özelliğe bakacak olursak iletişim becerileriyle karşılaşıyoruz. Etkili bir iletişim kurma yeteneği, müşterilerle iyi ilişkiler kurmanın ve ihtiyaçlarını doğru anlamanın en önemli temelidir. Zaten biraz önce söylemiş olduğumuz etkili dinleme de etkili iletişimin olmazsa olmaz unsurlarındandır. Çünkü iletişim dediğiniz şey sadece konuşmak değildir. Konuşacaksınız, sorular soracaksınız, durmanız gereken yeri bileceksiniz ve tekrar müşteriyle konuşmanız gerektiğinde nerede konuşmanız gerektiğini, hangi soruyla müşteriye hitap etmeniz gerektiğini çok iyi ayarlıyor olacaksınız. Dolayısıyla en önemli mantıklardan birisi de iletişim kurma yeteneğidir.
Başka bir unsura baktığımız zaman da iletişim tarzını uyarlama kavramı. Şimdi e, herkesle aynı şekilde iletişim kuramazsınız. Bazı müşterilerinizle resmi bir iletişim kurarken bazı müşterilerimizle sanki kırk yıldır tanışıyormuşuz gibi samimi, belirli dozda samimi bir iletişim kurabiliriz. Dolayısıyla müşterinin iletişim tarzına uyum sağlamak bizim için çok önemlidir. Bazı müşteriler dediğimiz gibi daha resmi dillerden hoşlanırken bazı müşterilerde ise samimi bir iletişim kurmak gerekebilir. Bu yüzden bazı müşterilerimizle beyefendi, hanımefendi gibi ünvanlarla hitap ederken bazı müşterilerimize de neredeyse böyle abi, abla samimiyetinde iletişim kurmamız mümkün olacaktır. Bir başka yöntemimiz de, daha doğrusu satış danışmanlarında istediğimiz başka bir özellik de ikna kabiliyetidir. İkna kabiliyeti de en az empati, özgüven ve etkili iletişim kurmak kadar önemli bir kavramdır. Çünkü ikna kabiliyetinin olmamış olduğu satış danışmanları maalesef görüşmeyi çok aktif bir şekilde devam ettirse bile satış kapatmada ciddi problemler yaşayacaklardır. Ancak ikna kabiliyetinin gelişebilmesi ve bir satış danışmanında mükemmel bir seviyeye ulaşabilmesi için sattığı ürünü ve hizmeti iyi tanıyor olması ve sattığı ürünü ve hizmete kendisinin de ne yapıyor olması gerekir? Güveniyor olması gerekir. İkna yeteneğini kullanırken genellikle müşterilere bu ürünün ne gibi faydalarının olacağı, bu ürünü almanın onlarda ne gibi olumlu yönler yaratacağına dikkat etmek gerekir. İkna kabiliyeti yüksek olan satış personeli başarılı bir şekilde müşteri taleplerini karşılayabilir ve satışı kapatabilir. Net ve açık bir ifade kullanma. Müşterilerimizin tamamı e, akademik dil bilmiyor olabilir ya da alacakları ürünlerle ilgili mesleki dilleri çok net bir şekilde bilmiyor olabilir. Dolayısıyla biz müşterilerimize karmaşık konuları basitleştirerek, net ve açık bir dil kullanarak işlemlerimizi yapmamız gerekir. Müşteriye e, diyelim ki bir kuaförlük eğitimi satacaksınız. İşte kuaförlük eğitimiyle ilgili temel e, ya da işte akademik, daha doğrusu mesleki jargonda konuşursanız müşteri belki eğer daha önce o konuyla ilgili hiçbir eğitim almadıysa ne yapamayabilir? Bunu gerçekleştiremeyebilir, anlayamayacağı kelimeler çıkabilir. Ancak siz orada ne kadar net, basit ve açık bir dil kullanırsanız müşteriyle iletişiminiz kolaylaşacak ve müşteri kendisiyle aynı seviyede olduğunuzu düşünerek sizinle iletişimini daha net şekilde sağlayacaktır. Müşterilere ürün veya hizmetle ilgili bilgileri anlaşılır bir, anlaşılır bir şekilde sunmak, satışı doğru yönetebilmek anlamına gelir.
Satış personelinde olması gereken başka bir önemli özellik, aslında iletişimin olmazsa olmaz unsurlarından en önemlilerinden birisi de soru sorma yeteneğidir. En baştaki adımlarda söyledim. Empati, iyi dinleme, etkili iletişim kurma. Etkili iletişim kurabilmeniz için iletişim esnasında sürekli geri bildirimlerde bulunmanız gerekir. Yani müşterinin size söylemiş olduğu şeyleri müşteriye onaylatarak bunların doğru olup olmadığını anlamaya çalışmanız gerekir. Bunu yaparken de yapabileceğiniz en önemli noktalardan birisi doğru soruları doğru zamanda sorarak müşterinin ihtiyacını aslında kendisine anlattırmak ve uygun çözümleri bulmak için kendisinde bir güven oluşturma yöntemidir. Dolayısıyla soru sormanın, hangi soruyu ne zaman soracağını bilmenin satış danışmanı için önemli bir satış kazanma yöntemi olduğunu bilmemiz gerekir. Mesela ilerleyen bölümlerde karşımıza çıkacak satış esnasında müşterinin mesleğini, müşterinin bu belgeyi alma amacını, müşterinin eğitim için ya da sınav için ayırabileceği bütçeyi öğrenmek aslında bizim satışımızın hangi yönde gitmesi gerektiğine dair bize bilgilendirme yapacaktır. Peki biz müşterilerimizle satış tekniklerini oluştururken satış danışmanlarından başka hangi özellikleri istiyoruz? İletişim kanallarını iyi kullanabilme yeteneği de gene ne olarak karşımıza çıkacaktır? Bir satış danışmanında istediğimiz bir özellik olarak karşımıza çıkacaktır. E-posta, telefon, yüz yüze görüşme gibi farklı iletişim kanallarını etkili bir şekilde kullanmak müşterinin iletişimini ne yapabilir? Güçlendirebilir. Bu noktada çok dikkat etmeniz gereken bir dipnotta mutlaka müşteriyle ister yüz yüze olsun ister telefonda olsun kesinlikle gülümseyerek görüşmeye başlamanız ve görüşmenin sonu ne olursa olsun nasıl biterse bitsin müşteriyi gülümseyerek uğurlamanız gerekir. Evet, yüz yüze görüşme esnasında bu etkilidir de telefonda görüşmede nereden görecek adam bizim gülümsediğimizi derseniz şöyle bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz. Telefon görüşmelerinde her ne kadar kişi sizi görmese de canlı olarak gülümsediğinizi ya da somurttuğunuzu çok rahat bir şekilde ses tonunuzdan anlayabilecektir. Dolayısıyla telefonla bile görüşüyor olsanız iletişim esnasında gülümsemeniz çok çok önemli bir noktadır. Başka önem verdiğimiz bir özellik de çözüm odaklı olmamız. Müşterilerimiz satış esnasında bize farklı sorular sorarak bize bazı sorunları olduğunu ya da bu eğitimi almak istediğini ancak şu an için bazı sebeplerden dolayı alamayacağını bildirebilir.
Bu tarz durumlarda sorunları hızlı ve etkili bir şekilde çözmek müşterilere güven verir. Problemlere odaklanmak yerine çözüm üretmek müşteri memnuniyetini rahatlıkla arttırabilecek adımlardan birisidir. Tabii ki her satışta problemler ya da sorunlar olabilir. Ama siz problemler üzerinden konuşmaya devam ettiğiniz sürece o satış maalesef olumsuz kapanmayacaktır. Olumsuz kapanacaktır. Ama problemler yerine çözümlere odaklanırsanız çözümler sizi çok daha rahat bir şekilde olumlu bir satış kapatmaya yönlendirecektir. Başka bir özellik de güvenilir ve şeffaflık. Müşteriler, müşteri danışmanlarınız ya da eğitim danışmanlarınız müşterilerden hiçbir şeyi saklamamalı. Olduğu gibi şeffaf olmalı. İletişim kurarken güvenilir ve şeffaf bir şekilde iletişim kurmalıdır. Eğer herhangi bir şeyle ilgili söz verildiyse bu sözler mutlaka yerine getirilmeli ve müşterideki güven pekiştirilmelidir. Satış danışmanlarının takım çalışmasına uygun kişilikte olması gerekir. Bir satış departmanı genellikle bir ekip çalışmasını gerektirir ve iyi bir takım oyuncusu olmak işbirliği ve etkileşimi arttırabilecek unsurlardan birisidir. Satış danışmanlarınızın bazı konularda eksik kalmış olması durumunda takım üyelerinden bu konuda daha iyi olanların diğer satış danışmanını desteklemesi ve satışın kaçmaması, satışın olumlu sonuçlanması için elinden geleni takım olarak, ekip olarak yapması gerekir. Organizasyon ve planlama yeteneği nedir diye baktığımız zaman satış personeli, bizim gibi satış yapan kurumlar için söylüyorum bunu özellikle, satışı gerçekleştikten sonra müşteri ziyaretlerinin geri kalan kısımlarını planlamalı. Eğitim düzeniyle ilgili mutlaka bir plan gerçekleştirmeli ve bunu detaylı olarak müşterisine bildirmelidir. Yani satış personeli müşteri ziyaretleri, toplantılar ve diğer görevleri düzenli bir şekilde yönetebilmelidir. Başka bir özellik de müşteri iletişimi takibi. Satış işlemi her şekilde her an ya da o anda sonlanmak zorunda değildir. Eğer müşteriyle ilişki o anda tamamlanmadıysa, yani satış ilk görüşmede tamamlanmadıysa mutlaka ve mutlaka müşteri iletişiminin takibi satış danışmanı tarafından gerçekleştirilmek zorundadır. Satış tamamlanmış olsa bile müşterinin süreç içerisindeki memnuniyeti, daha sonradan müşterinin bize farklı referanslar sunması için müşteri ilişkileri satış danışmanları tarafından çok iyi bir şekilde yönetilmelidir. Bu süreklilik değer sağlamak için önemli bir kavramdır. O yüzden müşterilerimizi tekrar kazanmanın ya da müşterilerimizden müşteri kazanmanın en önemli yöntemlerinden birisi ilişkilerimizi sıkı tutmaktır.
Problem çözme yeteneği aslında biraz önceki unsurumuzla aşağı yukarı aynı, çözüm odaklı olmakla aynı. Müşteri sorunlarına hızlı ve etkili çözümler üretebilmek, müşteri memnuniyetini arttıracağı için problem çözme yeteneğine de sahip olması gerekir. Hızlı öğrenme ve adaptasyon yeteneği, bizim gibi kurumlarda ve diğer bütün kurumlarda teknolojinin gerektirdiği bazı hızlanmalar ya da in, e, inovasyonlardan dolayı sürekli yenilikler yaşanabilmektedir. Dolayısıyla satış danışmanının mutlaka yapılan değişikliklere adapte olması ve hızlı bir şekilde yapılan değişikliğe başı ortam e, yapılan değişikliğe uyum sağlaması ve bununla ilgili başarı göstermesi gerekir. O yüzden yeni ürün ve hizmet bilgilerini hızlı bir şekilde öğrenmesi ve uygulama yeteneğine sahip olması önemlidir. Başka bir maddemizde e, satış danışmanında olmasını istediğimiz başka bir özellik de motivasyon ve iş ahlakı. Aslına bakarsanız bu sıradan bir e, özellik değil, çok çok önemli olan bir özelliktir ve şunu bilmek gerekir. Satış danışmanı bu noktada aslında bir kurumu temsil ettiğini asla unutmamalıdır. Dolayısıyla kendisine ve iş yerine saygılı olmalı, iş ahlakını asla kaybetmemelidir. Motivasyon konusunda satış aktif bir süreç olduğu için ve her zaman hedefler o kadar da kolay tutturulamadığı için motivasyonunu sağlayacak bir program belirlemesi, kendisine belirli satış takvimleri belirlemesi ve motivasyonunu bu şekilde ayakta tutması gerekmektedir. Başarılı satış personeli kendi işlerine ve başka başarılarına duydukları motivasyonları bilir. Ayrıca etik bir çalışma anlayışına da ne yapmak zorundadır? Sahip olmak zorundadır. Satış danışmanlarının ya da satış personellerinin müşteri odaklı olması da oldukça önemlidir. Müşteri ihtiyaçlarına odaklanmak, müşteri memnuniyetini arttırmak için kritik bir unsurdur. Müşteri odaklı bir yaklaşım, müşterilerle uzun vadeli ilişkiler kurmanın da neyi olarak karşımıza çıkar? Anahtarı olarak karşımıza çıkar. Peki müşteri danışmanının ya da satış danışmanının güçlü bir analitik düşünme yetkisine sahip olması gerekir mi? Evet. Satış danışmanlarının mutlaka güçlü bir analitik düşünme yeteneğine sahip olması gerekir. Müşteri taleplerini ve satış verilerini anlamak için analitik düşünme yeteneği önemlidir ve bu stratejik ve etkili satış planları gelişmemize de yardımcı olabilecektir. Aynı zamanda satış danışmanında istediğimiz başka bir özellik de güçlü bir hafıza ve dikkattir. Müşterinin tercihlerini, ihtiyaçlarını görüşme esnasında akılda tutabilmek, daha sonrasından hatırlama zorunluluğunun olabilmesi bizim için önemli bir detaydır. O yüzden müşteriyi kişiselleştirilmiş, yani özelleştirilmiş bir eğitim programıyla karşı karşıya bırakabilmek için satış danışmanının hafızasının güçlü olması, müşterisini iyi tanıması ve müşterisini iyi bir şekilde takip edebiliyor olması gerekir.
Başarılı bir satış personeli müşteri iletişiminde profesyonellik, anlayış ve pozitif bir tutum sergileyerek müşteri memnuniyetini rahatlıkla arttırabilecektir.